sokağa çıkma yasağı meselesine gelince neden burada bir tereddüt var? Buradaki tereddütün esas nedeni herhalde ekonomik. Yani böyle bir durumda ülke ekonomisinin çok ciddi bir şekilde duracağı muhakkak ve Türkiye bunu kaldırabilir mi sorusu var. Türkiye'nin bunu çok kolay kolay kaldıramayacağı ortada çünkü Türkiye zaten bu salgın olayına bir ekonomik kriz içindeyken girdi. Birçok batı ülkesi şu anda e, sokağa çıkma yasağı ve benzeri uygulamalarıdan doğacak özellikle vatandaşların ihtiyaçları, gelir azalmaları ya da gelir kayıplarını önleme konusunda bir dizi uygulama yapıyorlar. E, bir bir takım fatura ödemelerini iptal ediyorlar. Doğrudan vatandaşa para veren ülkeler, para vermeyi düşünen ülkeler var ama bizde şu ana kadar örneğin doğalgaz elektrik faturaları konusunda devletin verdiği e, taahhüt ya da devletin yaptığı kıyak diyelim bunların online olarak ödenebilecek olması yani bir iptal şu aşamada en azından yok belki yarın öbür gün o noktaya da geliriz